Bodrum İş İnsanları Derneği beşinci kuruluş yıldönümünü Yaza Merhaba Partisi ile kutladı. Geleneksel hale gelen kutlama gecesinin beşincisi Yalıkavak Marina'da bulunan Naya Restoran'da yapıldı. Geceye Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı Ahmet Yıldızhan, eski milletvekili Profesör Doktor Aydın Ayaydın, İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Darendeli, İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Gökhan Kurgan'ın da aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Ortakent Özel Çocuklar Yaşam Merkezi'nin eksikliklerini gidermek için çekiliş de yapılırken, geceye desteklerinden dolayı Naya Restoran İşletme Müdürü Yusuf Sobacı'ya Dernek Başkanı Mete Yılanlı tarafından teşekkür plaketi verildi. Sobacı, partiye ev sahipliği yapmaktan dolayı mutlu olduklarını söyledi. Bir teşekkür plaketi de derneğin danışma kurulunda yer alan Kent Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Oğuz Poyraz'a verildi. Poyraz'a ödülü Profesör Doktor Aydın Ayaydın takdim etti. Ayaydın şöyle konuştu.
Oğuz Bey'e bu ödülü takdim ederken mikrofonu aldım. Kendisine de bu katkılarından dolayı çok e, tebrik ediyorum. Ve Bodrum İş İnsanları Derneği'nin bu güzel gecesinde bulunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Ben de her zaman onlarla birlikteyim, onların yanındayım. Ben de kendimi onlardan biri olarak görüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Bodrum İş İnsanları Derneği Başkanı Mete Yılanlı, derneğin beşinci yılını kutlandığının altını çizerek şöyle konuştu.
Biz hep iş, ticaretimizi, işimizi geliştirelim diye yola çıktık. Ama tabii bu gücümüzle e, sosyal sorumluluğumuzu da e, boşa saymadık. Ve bunu da sağ olsun Ortakent'teki e, engelli bireyler eğitim alanını teftiş etmek için hocamız da burada, Dilek hocamız. E, biz bu organizasyonun aslında temasında bizim beşinci yılımız var. Bunu da bir çekilişle o okula fayda sağlamak için bir çekiliş düzenledik. Hepiniz alın. Ee, okulumuza gidecek. Okulu teftiş edeceğiz. Ee, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Teşekkür ederiz.
Öte yandan iş insanı Cemal Parslan okulun çatısını yaptıracağını ifade etti.
Yok, aynıyız hocam.